İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, yüz on iki Acil Çağrı Günü'nü yetmişinci merkez olan Karabük Acil Çağrı Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdi. Avrupa Birliği müktesebatına uygun bir şekilde adım attıklarını ifade eden Bakan Soylu, tüm çağrıların yüz on iki numarası ile tek çatı altında hizmete alındığını ifade etti.
Bugün e, Avrupa yüz on iki Acil Çağrı Günü. Bu vesileyle biz de Karabük ilimizde yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ndeyiz. Bu merkezin ülkemiz için anlamı şu: şu anda ülkemizde yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi gibi birçok biraz önce saydığım birimlerin acil çağrı numaralarını tek çağrı numarası adı altında topluyoruz. Biz bu işleme iki bin dokuz yılında başladık. Ve iki bin dokuz yılında Antalya iliyle, ardından da Burdur iliyle başladık. Ve iki bin on altı yılına kadar da toplam yirmi dört ili kendi vilayetlerinde bir çağrı yüz on iki çağrı adı altında topladık. Ve o tarihten itibaren tekrar Avrupa müktesebatına da uygun bir şekilde bir adım daha atıldı. Hedefimiz seksen bir vilayette yüz on iki numarası adı altında tüm acil çağrıları toplamak idi. Karabük'ün anlamı, biz bugün yetmişinci vilayetimizi Karabük'te yüz on iki numarası adı altında tüm acil çağrılar için hizmete alıyoruz. Hayırlı olur inşallah.